Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika hemen şey açalım. Ekran görüntüsü. Geldi mi? Doğru yanlış. Ee, kamera. Ha. Evet. Bugün sizlerle birlikte oha dememe challenge yapıyoruz. Bir, bir, üç tane canım var. O üç can da bitti ya. Daha yok. Video bitiyor. Evet. Başlıyoruz.
Benim abim senin abini döver. Tabi tabi asıl benim abilerim döver, iki tane var. O zaman benim babam da senin abilerini döver. O zaman benim babam da senin babanı döver. Benim babam polis bir kere, tamam mı? Senin babanı hapse atar. Aa! Öğretmenim! Ya amına ne yapıyorsun ya? Ne küfür ediyorsun lan? Ben sana küfür ettim mi? Lan oğlum ne diyorsun lan sen? Sen çıkışa gel oğlum sen. Bittin oğlum sen, bekle bekle. Alo kanka, mevzu var. Alo abi. Oğlum sen bekle. Önden önüne kırmayayım kolunu. Sana hayırdır lan? Gel lan. Ya bak kanka kanka. Devam devam. Ne duruyorsunuz lan, ayırsanıza. Kaçma kaçma. Ayrıl. Ayrıl. Hayvanlar. Benim abim senin
Hafta sonu geliyor nasıl olsa.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
abini döver. Tabi tabi.
Neyse geçtik.
Jai Hanuman ज्ञान गुण सागर जय।
Paraya çevir.
Niye? Benim telefona ihtiyacım var.
Ya tamam da beş mi kırk mı?
Ben layık değil miyim?
Ama tabii telefoncu almaz o fiyata sizden.
Ben layık değil miyim yani?
Aman deli misin desin. Git bir, bir tane bilezik al.
Allah Allah. Ne alacağım ya? Aha kolumda da.
Hı, evet.
Şurada birkaç sene sonra o telefonun
Devam ediyoruz. Nasıl?
Meryem çabuk bana telefonunu ver. Ama testi bitirenler istediğini yapabilir dediniz. Ben de bitirdim. Aa, öyle mi? Testini ver de bakayım o zaman. <laughs> Testin kötü, başarısız oldun. Neden bana karşı hep kötü davranıyorsunuz? Çünkü asla başaramayacaksın ve bunu da hak etmiyorsun. on yıl sonra. İnanmıyorum, siz benim en sevdiğim oyuncusunuz. Bir fotoğraf çekebilir miyiz lütfen? Teşekkürler ama hayır. Ne? Neden hayır? Beni hatırlamadınız mı? Ben Meryem. Meryem çabuk!
Hafta sonu kesinlikle
Ya anne.
Oo, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tekrar. Tablet tablet.
Bu sefer bisküvileri puan.
Can a car window chop off your finger?
Hop şimdi şöyle bir tane cipsi var. Blue Takis diye geçiyor. Abimiz bunu yiyor ve tadı çok güzelmiş. Şu abideki iştaha bak. Ege deneyelim mi? O zaman deniyoruz. Ya bu çocuk niye ben niye deney deniyorum anlamadım. Lavuk sardı bize ya. Çok benzetmişsiniz. Çocuğum değil yeğenim. Ne? Şimdi ben daha önce Takis falan denemedim arkadaşlar. Takis nokta İstanbul'da bizlere böyle bir hediye göndermiş. Burada çeşitli Takisler var. Bizim bugün deneyeceğimiz olan model bu. Takis Blue Hot. Amca öp. <laughs> Sahtekar öyle değil. Düzgün öp. Öp. Oo, <laughs> böyle rengi var arkadaşlar. Acı ise Ege'ye vermem. Ben yiyorum hocam. Çok taze. Sanki İstanbul'da üretilmiş. Aa acı. Ekşi acı cipsi. Böyle ekşimsi bir acılığı var. Taze bir güzel cipsi. Hop şimdi şöyle bir tane
Kim attı bunu? Neyse, herkes sessiz olsun. Sınıfımıza yeni bir öğrenci geldi. Ne? Gerçekten mi? Acaba kim? Eminim senin gibi şımarık biridir. Somurtkan olmamasından iyidir tatlım. Gel kızım. Herkese merhaba. Ben Meryem. Ne? Saçlarının uzunluğu şaka mı? Bence iğrenç. Bakımsız duruyor. İnsan bir kestirir. Sonuçta okuldasın. Şaka mısın? Gayet güzel. Sen önceden bir kendine bak. Kim attı?
Çocuk annesine "Anne, şu kadına baksana." diyor.
Yapış yapış.
Söyle bakalım burada kaç tane elma var? Bir. Aferin benim oğluşuma. Burada kaç tane var? İki. Aferin sana ya. Peki burada kaç tane var? Bir iki. Yok. Tekrar deneyelim. Kaç tane var burada?
İki. Yok, o bir öncekiydi anneciğim. Bu ne bak? Elma. Sırayla sayalım bakalım bu kaç? Bir elma. Aferin, peki bu? İki elma. Şimdi buna bir tane daha ekliyorsun. Ee, iki elma. Hayır yavrum, kaç tane var burada? Kaç tane? Dört. Hayır bak bir, iki, ı, kaç bu kaç? Bir, iki, dört. Ah, okumaz bu çocuk. Söyle bakalım burada.
Hangi araba kamyonun altından geçemez? İzleyelim bakalım. Audi geçer ama böyle kağıt gibi olur. Evet, gördüğünüz gibi üstü vurdu. <laughs> Ya Jetta da geçer ama bayağı hasar alır. E, bu da hasar aldı kanka. Şuraya bak, üstü açık gibi oldu. Aynı şekilde Honda da yani bayağı hasarlı bir şekilde geçer. Bu arada en sevdiğiniz araba markası nedir? Yorumlara yapıştırın kanka. Wow, B M W üç yüz yirmi. Ya bu, bu zaten bayağı hasar alır. <laughs> Bayağı yüksek arabaydı. Geçti ama olsun. Bak bu sıkıntısız geçer kanka. Ya biraz hasar aldı. Geçti ama bence gayet güzel geçti. Bu hiç hasar almaz.
Bir dahakine bağıracağım.
Tamam, kapatıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.